Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir Ağustos'ta Diyarbakır'da kaybolan altı yaşındaki Narin Türkiye'nin gündemine oturdu. Show T V'de yayınlanan Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programı küçük kızın kaybolmasıyla ilgili detayları gün yüzüne çıkarmak ve arama çalışmalarına destek olmak için büyük bir seferberlik başlattı. Allah kimsenin başına vermesin diyenler videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda destek olmayı unutmayın. Narin'in kaybolduğu gün ailesinin yaşadığı büyük endişe evden üç kilometre uzaklıkta bulunan bir çocuk terliğiyle daha da derinleşti. Terliğin Narin'e ait olduğunun anlaşılması kaçırılma şüphesini güçlendirdi ve arama çalışmalarını hızlandırdı. Programda Narin'in amcası İbrahim Güran da canlı yayına bağlanarak kaybolmadan önce Narin'in nerede olduğuna dair önemli bilgiler verdi. Didem Arslan Yılmaz, Narin'in bulunması için çabalarını sürdürüyor ve programda izleyicilerden gelen ipuçları dikkatle değerlendiriliyor. Her hafta içi saat on beşte yayınlanan programda Narin'in bulunması için Türkiye'nin dört bir yanından destek çağrıları yükseliyor. Tüm Türkiye bu trajik olayın çözülmesini ve Narin'in sağ salim evine dönmesini umutla bekliyor.